Merhaba gençler. Ben Kutlubey Okulları Matematik Öğretmeni Gülsüm Usta. Bugünkü dersimizde sayı, kesir ve yaş problemlerinin tekrarını sorular üzerinde yapacağız. İlk örneğimizle başlayalım. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında 19 kişi ayakta kalıyor. Sıralara üçerli otururlarsa da iki sıra boş kalıyor. Buna göre bu sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Burada öğrenci sayısının sıra sayısına bağlı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla değişkenimiz sıra sayısı olacak. Sıra sayısına x diyelim. Sıra sayısı x olsun. Her bir sıraya ikişer öğrenci oturursa x sıraya 2x öğrenci oturacaktır. Oturan öğrencilerle ayakta olan öğrencilerin sayısı toplamı bize bütün öğrencilerin sayısını verecektir. İkinci durumda eğer sıralara üçerli otururlarsa iki sıranın boş kaldığını söylüyor. Denklemimiz ikinci durumda sıra sayısının 2 azaldığını söylediği için x eksi 2 sıraya 3 öğrencinin oturacağını söyleyebiliyoruz. Her ikisi de öğrenci sayısına eşit olduğu için 2x artı 19'u 3x eksi 6'ya eşitliyoruz arkadaşlar. Buradan x değerimizin 25 olduğunu buluyoruz. X neydi? Sıra sayısıydı ama bize öğrenci sayısını soruyor. Herhangi birinde x yerine 25 yazarak öğrenci sayısını bulmuş oluyoruz. 2x artı 19 öğrenci sayısıydı. X yerine 25 yazdığımızda öğrenci sayısının 69 kişi olduğunu buluyoruz. İkinci örneğimize geçelim. Ali'nin parası Melisa'nın parasının 3 katıdır. X ve 3x değerlerini verelim. Ali Melisa'ya 10 TL para verirse Ali'nin parası Melisa'nın parasının 2 katı oluyor. Buna göre ikisinin başlangıçta toplam kaç TL'si vardır? Ali'nin parası arkadaşlar 10 TL azalırken Melisa'nın parasının 10 TL arttığını biliyoruz. İkinci durumda Ali'nin parası Melisa'nın parasının 2 katına eşittir. Denklemimiz bu kadar. 3x eksi 10 eşittir. 2'yi dağıtalım. 2x artı 20. X değerinin 30 olduğunu buluyoruz. X 30'a eşittir. X neydi? Melisa'nın parası. Ama bizden istediği Ali ve Melisa'nın en baştaki paralarının toplamı. Dolayısıyla Ali ve Melisa'nın en başta 4x TL parası vardı. X yerine 30 TL yazdığımızda başlangıçta 120 TL'lerinin olduğunu söyleyebiliyoruz. Diğer sorumuza geçelim.
Bir kişi maaşının 5'te 3'ünü ev kirasına, kalan parasının önemli 8'de 1'ini gıda harcamalarına ayırıyor. Elinde en son 980 TL kaldığına göre bu kişinin maaşı kaç TL'dir? Arkadaşlar burada maaşının 5'te 3'ünü ve 8'de 1'ini harcadığı için maaşının en başta 40x TL olduğunu söyleyebiliriz. 40x TL olarak alalım. Maaşının 3'te 5'ini ev kirasına harcamış. Ev kirasına sadeleştirme yaptığımızda 24x TL harcama yaptığını görüyoruz. Kalan parasının dediği için başlangıçtaki maaşından ev kirasına harcadığımız miktarı çıkardığımızda kalan parasının 16x TL olduğunu görüyoruz. Kalan parasının yani 16x TL'nin 8'de 1'ini de gıda harcamalarına ayırmış. Sadeleştirelim. 2x TL'sini de gıda harcamalarına ayırıyor. En son 16x TL'si vardı. 2x TL'yi daha çıkardığımızda 14x TL'si kaldı diyoruz. Evet, bakalım bizden ne istiyordu? Elinden son 980 TL'si kalmış. 14x TL'yi 980 TL eşitlersek x'in 70 TL olduğunu görüyoruz. X 70 TL. Bizden en baştaki maaşını istiyor arkadaşlar. Biz en baştaki maaşına 40x TL demiştik. Evet, x yerine de 70 yazarsak maaşının 2800 TL olduğunu buluyoruz. Diğer sorumuz. Annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 3 katına eşittir. Evet, annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Burada dikkat edeceğimiz yer iki çocuk arkadaşlar. Onun altını çizelim. Annenin yaşı, evet, iki çocuğun yaşları toplamına x dediğimizde annenin bugünkü yaşı 3x TL olacaktır. 3 yıl önce annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 6 katına eşit idi. 3 yıl önce annenin yaşı toplamda 3 azalırken çocukların yaşı toplamda 6 azalacaktır. Çünkü iki çocuk var, buna dikkat edelim demiştim. Annenin yaşı 3x eksi 3 iken çocukların yaşları toplamı x eksi 6 olacaktır. Denkleme baktığımızda 3x eksi 3'ün x eksi 6'nın 6 katına eşit olduğunu görüyoruz. Devam edelim denklemimize. 3x eksi 3 içeriye dağıtıyoruz. 6x eksi 36'ya eşittir.
3x 33'e, dolayısıyla x de 11'e eşittir diyoruz. X 11'dir. X neydi arkadaşlar? Çocukların şimdiki yaşları toplamıydı. Yani cevabımız 11'dir. Diğer sorumuza geçelim. Murat'ın yaşı Simge'nin yaşına oranı 3/7'dir. Murat'ın yaşına 3K dediğimizde Simge'nin yaşı 7K olacaktır. Murat Simge'nin şimdiki yaşına Pardon arkadaşlar. Murat Simge'nin yaşına geldiğinde, yani Murat 7K yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 72 olacağına göre Murat'ın şimdiki yaşı kaçtır? Arkadaşlar Murat'ın yaşı 3K'dan 7K yaşına ulaştığında 4K yıl sonrasını kabul etmez miyiz? 4K yıl sonra Simge'nin yaşı da 11K olacaktır. Ve ikisinin yaşları toplamının 72 olacağını biliyoruz. 18K eşittir 72, K eşittir 4. Murat'ın şimdiki yaşını soruyor bize. Evet, Murat'ın şimdiki yaşı 3K idi. 3 çarpı 4'ten cevap 12 diyoruz. Bir fabrikada eşit kapasitedeki makine sayısı %40 azaltılıp makinelerin günlük çalışma süresi %20 arttırılırsa fabrikanın günlük üretim miktarı yüzde kaç değişir? Burada biz makine sayısını ve günlük çalışma süresini bilmiyoruz. O yüzden makine sayısına ve günlük çalışma süresine değer vereceğiz. Günlük çalışma süresine değer verelim. Makine sayısına 10x diyorum. Günlük çalışma süresine 10y diyorum. Dolayısıyla üretim miktarı makinelerin her birinin çalışma sürelerinin sayısıyla çarpımına eşittir. Üretim miktarı 100 xy diyebiliriz. Makine sayısını %40 azaltıyoruz. Makine sayısının %40'ını aldığımızda arkadaşlar 4x yapacaktır. 4x makineyi çıkarırsak 6x makine ile işimize devam ediyoruz. Günlük çalışma süresini %20 artırdığımızda 10y'nin %20'si 2y olacağı için makine sayısı 2'ye artarsa son durumda makine sayısı 12y olacaktır. Üretim miktarı makine sayısıyla çalışma süresinin çarpımı olacağından dolayı 72xy olarak kabul ediyoruz. Bize üretim miktarının yüzde kaç değiştiğini sormuştu. Üretim miktarı başlangıçta 100xy iken ikinci durumda 72xy'ye düşmüştür. Ne kadar azalmıştır arkadaşlar? %28 azalmıştır diyoruz.
Diğer sorumuza geçelim. Satış fiyatı 400 TL olan bir mal, etiket fiyatı üzerinden ilk önce %30 indirim uygulanıyor. İndirimli fiyat üzerinden %25 indirim daha yapıldığında malın son satış fiyatı ne olur? Satış fiyatı 400 TL iken başta etiket fiyatı üzerinden %30 indirim uygulanıyor arkadaşlar. 400 TL'nin %30'u. %30'u kadar indirim uygulanıyor. 120 TL indirim uygulandığında etiket fiyatının 400 TL eksi 120 TL'den 280 TL olduğunu görüyoruz. Daha sonra son etiket fiyatı üzerinden bir indirim daha uygulanıyor. Son etiket fiyatı olan 280 TL'ye %20, %25 indirim, yani dörtte biri kadar indirim uygulandığında 70 TL indirim, dolayısıyla 280 eksi 70'ten en son etiket fiyatının 210 TL olduğunu, 210 TL'ye satıldığını söyleyebiliyoruz. Diğer örneğimize geçelim. Balıkçı 50 kilogram balığı kilosunu 8 TL'den satmayı hedeflemektedir. Toplamda harcayacağımız para 50 çarpı 8'den 400 TL'dir. Balıkları satışa sürmeden balıkların %20'si bozuluyor. Satıcının para kaybının olmaması için kalan balıkların kilosunu kaç TL'den satması gerekmektedir? Balıkların %20'si bozuluyor. 50 kilogram balık vardı. 50 kilogram balığın %20'si yani 5'te 1'i bozulduğuna göre 10 tanesinin bozuk olduğunu, kalan 40 tanesinin sağlam olduğunu söyleyebiliriz. 40 tane sağlam balığı ne kar ne zarar etmemesi için kaç TL'ye satması gerekir diyor. 40 TL'ye 40 tane sağlam balığa bölersek bir tanesini 10 TL'ye satacağını söylüyoruz. Geldik diğer sorumuza. 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 50 soruluk bir sınavda her doğru cevabın değeri 5 puandır. Bu sınavda 2 soruyu boş bırakan bir öğrenci 165 puan aldığına göre kaç soruyu yanlış yapmıştır diye soruyor. Evet, bu örneğimizde sadece boş soru sayısını biliyoruz.
O yüzden doğru sayısına ve yanlış sayısına değer vermek istiyorum. Toplamda 50 sorumuz vardı. 2 sorusu boş bırakıldıysa doğru ve yanlış soruların toplamının 48 olduğunu biliyoruz. X tanesini yanlış cevapladıysa kalan 48 eksi x tanesini doğru cevaplamıştır. 4 yanlış bir doğruyu götürüyor ve arkadaşlar burada baktığımızda 165 puan aldığına göre aslında 165 puan her bir netten aldığı puanların toplamı kadardır. Burada bizim öncelikle net sayısını bulmamız gerekiyor. Net sayısını bulurken toplam yaptığı doğrulardan her 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü doğru sayısını çıkarmamız lazım. 4 yanlış bir doğruyu götürüyorsa x yanlış x bölü 4 doğruyu götürecektir. Doğru sayısından yanlışların götürdüğü doğruları çıkardığımızda net sayısı kalacaktır. Bu net sayısıdır. Bu net sayısıdır. Her birinden 5 puan alacağı için 5 ile net sayısının çarpımının 165 puanı verdiğini biliyoruz. İşlemimize devam edelim. 165'i 5 ile sadeleştirdiğimizde 48 eksi x eksi x bölü 4 eşittir 33 olacaktır. X artı x bölü 4. X'li terimleri karşıya atıyoruz. 33'ü diğer tarafa attığımızda 15'i verecektir. Arkadaşlar 5x bölü 4 eşittir 15. X eşittir 12. 12'ye biz yanlış sayısını söylemiştik. Bize de soruda yanlış sayısını soruyor. Dolayısıyla cevabımız 12'dir diyoruz. Tamamı su ile dolu bir kabın ağırlığı A gramdır. Kabın içindeki suyun 5'te 2'si boşaltılınca kabın ağırlığı B gram olmaktadır. Kabın ağırlığı B gram olmaktadır. Buna göre boş kabın ağırlığını A ve B türünden bulunuz. Arkadaşlar şöyle şekil üzerinden göstermek istiyorum. Boş kabın ağırlığından bahsediliyor. Boş kabın ağırlığına Y diyelim. Tamamı suyla dolu olan kabın ağırlığına da 5x diyelim. Tamamı suyla doluyken suyun ağırlığı artı boş kabın ağırlığını A gram olarak vermiş. Kabın içindeki suyun 5'te 2'si boşaltılınca 5x'in 5'te 2'si arkadaşlar boşaltıldığında geriye 3x miktarda su kalacaktır. 3x artı boş kabın ağırlığı da B grama eşittir. Buna göre boş kabın ağırlığını A ve B türünden bulunuz diyor. Boş kabın ağırlığına biz Y demiştik. O halde Y'nin A ve B türünden değerlerini bulmak için X'leri çekersek eğer X'lerden kurtulmuş oluruz.
Birinci denklemde x eşittir, y'yi karşıya atıyoruz, a eksi y bölü 5. İkinci denklemde x b eksi y bölü 3'e eşittir diyoruz. X'i yok etmek adına her iki denklemi birbirine eşitleyelim. İçler dışlar 3a eksi 3y 5b eksi 5y'ye eşittir. Ortak olan y olduğu için 5y'yi 3y'nin yanına alıyoruz. 2y. 3a'yı 5b'nin karşısına yanına attığımızda 5b eksi 3a olacaktır. Arkadaşlar her tarafı 2'ye böldüğümüzde y'nin değeri şöyle yazıyorum. Y'nin değeri 5b eksi 3a bölü 2. Evet, biz şu an neyi bulmuş olduk? Boş kabın ağırlığının A ve B türünden değeri 5b eksi 3a bölü 2'ye eşittir. Diğer sorumuza geçelim. Bakın sizin için çözümü de bu şekilde slaytta verdim. Onu da en baştan incelersiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir telin bir ucundan 7'de 2'si, diğer ucundan 5'te 1'i kesilirse telin orta noktası ilk duruma göre 6 santim kayıyor. Buna göre telin ilk boyu kaç santimdir? Kesir problemlerinde işlem yaparken bütünü eğer kesirlerin paydalarının ortak katı seçerseniz çözümleriniz kolaylaşacaktır. Bu yüzden ben telin uzunluğuna 7 ve 15'in katı olan 70x santim demek istiyorum. Hatta şöyle şekil üzerinden bakalım. Telin uzunluğunun tamamı 70x santimse, evet yarısından orta noktasından bahsettiği için şöyle 35x'e 35x olarak ayıralım. Yani orta noktasının şurası olduğunu söylüyoruz. İkinci durumda evet bir telin, yani bu telin bir ucundan 7'de 2'si, diğer ucundan 5'te 1'i kesiliyor. 70x'in 2 bölü 7'si kaç yapıyor arkadaşlar? 20x. Bir ucundan 20x, diğer ucundan da 1 bölü 5'ine 1 bölü 5'ine yani 14x santimlik kısmı kesiyoruz. Şu renkli kalemle inceleyelim. Bir ucundan şöyle orta noktamızda, bir ucundan 20x, şöyle 20x'lik kısmını, diğer ucundan da şöyle 14x'lik kısmını kestiğimizde orta noktası 6 santim kayıyor.
Arkadaşlar orta noktası 35x'e denk gelen kısımda şurada kalan bölgenin yarısından 20x'i çıkardığımızda kalan bölgenin 15x, diğer tarafta 35x'ten 14x'i çıkardığımızda 21x santimlik kısmın kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla orta noktası bakın sağa doğru kaç santim kaymıştır? 3x santim kaymıştır arkadaşlar. 3x santimin de kayma noktasının 6 santim olduğunu veriyor. Dolayısıyla x eşittir 2 santimdir diyoruz. Bu telin ilk boyu kaç santimdir? Telin en baştaki uzunluğuna 70x demiştik. X'i de 2 bulduğumuza göre cevabın 140 santim olduğunu söylüyoruz. Diğer soru. Çözümünü yine sizin için hazırlamıştım. Onu da incelersiniz. Evet, diğer sorumuz. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top. Her yere vuruşunda bir önceki düşüş yüksekliğinin 5'te 3'ü kadar yükselmektedir. Top yere 3. vuruşundan sonra 27 santim yükseldiğine göre başlangıçta kaç santim yükseklikten bırakılmıştır? Arkadaşlar bizden başlangıçta kaç santim yükseklikte bırakılmıştır diye bu soruyu istiyorsa eğer başlangıçtaki yüksekliğimize değer vereceğiz. Başlangıçta bırakıldığı yükseklik x santim olsun. X santim olsun. Birinci yere düşüşünde, yani birinci top yere vurduğunda, birinci vuruşta 5'te 3'ü kadar yükseliyor. X'in 5'te 3'ü kadar yükseliyor. İkinci vuruşta en sonki yüksekliğinin, yani x çarpı 3 bölü 5'in tekrardan 3 bölü 5'e kadar yükseliyor. Üçüncü vuruşta en sonki çıktığı yükseklik olan x çarpı 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 5'in 3 bölü 5'i kadar yükseliyor. En son yükseldiği yerin x çarpı 27 bölü 125 olduğunu görüyoruz. Bu bakın soruda verilmiş 27 santime eşit olduğuna göre x'in 125 santim olduğunu söylüyoruz. X 125 santim. Başlangıçta kaç santim yükseklikten bırakılmıştır? 125 santim olarak söylüyoruz. Sizin için yine çözümü hazırlamıştım. Şekil üzerinden daha güzel görebilirsiniz. İnceleyin arkadaşlar. Sorularımız burada bitmiştir. Tekrarlarınızı yapacağınızı umuyorum. İyi çalışmalar.